Tekrar merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, bir önceki derste kısa bir giriş yapmıştık. Şimdi yavaş yavaş e, konunun detaylarına dalmaya başlayacağız. E, JavaScript e, Fundamentals'a geçeceğimizi söylemiştim. Orada böyle konularla devam edeceğiz. İlk Hello World. E, şimdi zaten bütün programlama dillerinde ilk başlarken Hello World yazdırırsınız. Bu bir artık klişe olmuş, klasik haline gelmiş bir şey. Şimdi e, JavaScript dosyalarını nasıl biz kendi dosyamıza entegre ediyoruz, ondan bahsedeceğiz. Herhangi bir JavaScript dosyasını bildiğiniz üzere e, H T M L dosyamız var ki bu bizim iskeletimiz, her zaman olmazsa olmazımız. Şimdi H T M L dosyası içerisine e, herhangi bir yerde ister H T M L etiketlerinin arasında ister e, body etiketlerinin arasında gösterebiliyoruz. Burada önemli olan nokta şu, e, sayfalarımız yukarıdan aşağı doğru okunduğu için script etiketlerinde öncelikli çalışması gereken şeyler varsa H T M L dosyasının içerisine atmanızda fayda var. Yani H T M L etiketlerinin arasında. Yoksa e, body'den bir, bir önce ekleyebilirsiniz. O kadar da önemli bir script dosyası değil ise. E, şimdi gördüğünüz gibi script e, etiketleri arasına alert hello world yazdırılıyor. Şimdi alert nedir? Alert böyle e, birazdan örneğinde yaptığınızda göreceksiniz. Hatta şurada e, çalıştırıyor. Evet, şu alert budur. Yukarıdan gelen şey. Bakın. Bu alerttir. Hatta diyor ki gelin diyor, şurada diyor. E, sizin için bir I D E oluşturduk. Code here oluşturduk. E, o noktada e, siz de burada çalışabilirsiniz diyor. Demin e, yukarıdan aşağı okunması durumundan bahsetmiştim ve sayfanın her yerine koyabilirsiniz demiştim. Bunu bir şöyle bir kopyalıyorum. H T M L etiketleri içerisine koyuyorum. Hello e, learner diyeyim. Hello learner. Evet. Şimdi çalıştıralım bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi ilk Hello Learner geldi yukarıdan aşağı okuduğu için. OK dedim. Hello World geldi sonra. Bu önemli arkadaşlar. Bu hususu e, hatırlatmakta fayda var. Şimdi modern markup demiş. Şimdi arkadaşlar önceden hani H T M L dört varken ve önceki standartlara göre e, şimdi bizim o script etiketleri arasında type yazmamız gerekiyordu ve bu type'ın içine e, type Java text slash JavaScript yazmamız gerekiyordu. Artık e, bu bir gereklilik değil. Type yazdığınızda da oluyor. Aynı zamanda e, dil e, eki kullanıyorduk. Dil özelliği kullanıyorduk. Bu da artık çok e, şey değil. E, gerekli değil.
E, bunu da böyle önceden böyle diye göstermiş. Şimdi peki e, JavaScript dosyası e, sadece script etiketleri arasında mı olur? Yoksa çok uzun satırlı bir JavaScript kodumuz varken biz bunu aynı C S S'teki gibi dışarıdan alamaz mıyız? Elbette ki alırız. Bunu da yaparız. Sadece şu source e, özelliği arasına e, path yani yol, path, yol e, şeyini yazdığımız zaman buna, bunu elbette yapabiliriz. Hatta birden fazla e, etiketi bu şekilde kullanabiliriz. E, şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. E, bakalım burada ne yazıyor. Tamam, çok önemli değil. Şimdi bir örnek göstereyim, sonra buraya gelin. E, kod editörümü açıyorum. Bir e, file oluşturuyorum. index nokta H T M L kısaltma kullanıyorum. Şimdi e, şöyle bakalım, yapalım. Evet. Şimdi body tagları arasına e, şöyle hani normalde script etiketleri arasına script etiketleri arasına işte şöyle alert Hello World yazdırabiliyoruz. E, bu nasıl bir bakalım. Böyle yaptığımızda ne olacak bir bakalım. Canlı serverda açıyoruz. Gördüğünüz gibi Hello World yazısı geldi. Yukarıda alert şeklinde. Genelde çok kullanılan yöntemlerden biri alert şeklinde sonucu görmektir. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Alert değil de siliyorum bunu. Console log şeklinde Hello World yazdırabilirsiniz. Bunun ne farkı var? Direkt sayfanızda çıkmayacak da. Bakın bomboş sayfa açıldı. Sağ tıklıyorum. Konsola geliyorum. Gördüğünüz gibi Hello World. Index e, H T M L dosyamda on ikinci satırdaymış. Bakalım. Evet, on ikinci satırda index H T M L dosyamda. E, bu zaten bizim e, yapabildiğimiz bir şeydi. Bunu zaten öncesinde görmüştük. E, peki e, harici yaparsak nasıl olur? Şöyle yapalım. E, yeni new folder diyelim. Bunun adına da ne koyalım? E, genelde yani genel isimlendirme index nokta H T M L falan ya. JavaScript'te de script nokta J S. E, buraya ne koyalım? Sadece şöyle kısa bir örnek için sadece bunların ne demek olduğunu e, göreceğiz yakında.
Console log A artı B dediğimiz zaman. Şimdi ben bunu bu dosyayı e, index dosyama tanıtmak zorundayım. Geliyorum index dosyama. Alt satıra geçiyorum. Bir script, bu kez source etiketi kullanacağım. Gördüğün gibi, gördüğünüz gibi source etiketinde bir path yazmam lazım. Bunu yazarken de aynı file'da olduğu için nokta koyuyorum ve bana önerilerde bulunuyor. Ve gördüğünüz gibi script nokta J S dosyasını böyle tanımladım. Bakalım neler değişti. Şunları kapatayım. Kafamız karışmasın. Evet, yine bir şey yok ama inspect diyorum. Console diyorum. Bakın, Hello World zaten index nokta H T M L'in on ikinci satırındaydı ve e, yine ikinci satırımızda script nokta J S'in üçüncü satırında ne var? Gördüğünüz gibi dokuz sonucu var. Bakalım. Ee, script nokta J S'in üçüncü satırında beş artı dört dokuz. Umarım bu örnek anlaşılmıştır. Devam ediyoruz. Diyor ki ya hem sen script dosyası e, ile bir iş kodlar yazdın harici olarak. Onu ekledin. Hem de geliyorsun arasına JavaScript kodları yazmaya çalışıyorsun. Bu diyor görünmez. Bu ignore, yani yokmuş gibi davranılır. Sebebi ise zaten sen bir dosya çağırıyorsun dışarıdan. Yani bir daha haricine bakmaz. Onu yapmak istiyorsan da iki tane farklı e, çağırırsın. Birini e, uzaktan çağırırsın. Birini ise e, ne yaparsın? İçeride kendin yazarsın. Neler öğrendik? Script tag'ın ne olduğundan bahsettik. Bunun harici ve dışarıdan e, e, alınabileceğini bahsettik. Type ve language özelliklerinin artık kullanılmadığından bahsettik. Şimdi burada e, task, e, görevler var arkadaşlar. Sizden isteğim e, bu siteye, bu bölüme gidin, gitmeniz ve buradaki iki tane örneği çözmeniz. Zaten bunlar basit, benzerini yaptık. E, çünkü pratik yapmadan e, sadece benim e, çözmemle e, çok olacak bir şey değil. Hep söylediğim bir şey var. Usain Bolt'u izleyerek onun kadar hızlı koşamazsınız. Elinizi kirletin. Hani dirty hand derler. Yapın ve bunu e, el atın. Hatalarla karşılaşın. Google'a sorun ve öyle öğrenin. E, evet, başlangıç için güzel bir ders oldu. E, bir sonraki derste kaldığımız yerden devam edeceğiz. Umarım faydalı olabilmişimdir. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.